Merhaba ANDROHACK izleyicileri, ben Oktay Mercan Android'den. Bugün yepyeni bir rehberle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün Android telefonunuza, bildiğiniz gibi hepinizin bir Android telefonu var ve bazen elektrik ihtiyacı sıkıntısı olabiliyor. Biz bugün buna acil durum çözümü yapacağız. dokuz voltluk pille te-, acil durum telefon şarjı yapacağız. Şimdi bir tane dokuz voltluk pile ihtiyacınız var. İki tane değil, e, bir tane ihtiyacınız var. E, ben bunu iki tane yaptım ama bir tanesini kullanacağım. <clears throat> E, bir tane de kesme. Ben falçata kullanıyorum ama size tavsiyem bıçak kullanmanız. Elinizi keserseniz falçatanın izi kalıyor. E, ve bir büyüğünüzün kontrolünde yapın bu işi. E, <clears throat> onun yanında bir tane micro U S B kablo. Ben daha önceden bu uçlarını çıkarttım hepsini tek tek. Ee, gördüğünüz gibi bir tane micro U S B kablo. Ee, şu uçlarını ayırıyoruz kesip. Ee, herhangi bir şeyden çıkarabilirsiniz. Ve bir de, e, voltaj sabitleyici yetmiş sekiz sıfır beş regülatör. Şimdi dilerseniz hemen işe geçelim. İlk başta şu normal U S B'den de micro U S B'den de böyle, e, dört tane <clears throat> kablo çıkıyor. Buradan siyah ve kırmızı olan hariç, şöyle göstereyim. Buradan siyah ve kırmızı olan hariç, e, geri kalan bu yeşil ve beyaz rengi keseceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle kökten alabilirsiniz kullanmayacağımız için. Evet, orası biraz kötü. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi iki kısım oldu. Şimdi gelelim voltaj sabitleyici devre elemanımıza. Ee, basit bir şey olacak. Ee, gördüğünüz gibi burada <clears throat> elemanımız var ve üç tane bacağı var. Bu bacaklardan orta, ortada olanı topraklama. Bizim asıl işimize yarayacak olanlar şu ve şu. Bunlardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi.
Ee, buradan artı olanı, ben artıyı tercih ettim. Artı olanı bu kısma bağlıyoruz. Ee, isterseniz lehim de yapabilirsiniz. Ya da böyle el ile dolayabilirsiniz. Ee, yanlış taraf da olabilir arkadaşlar. Yanlış yöne doğru da bağlamış olabilirsiniz. Şimdi <laughs> aslında bu kadar. Ee, fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Şu ortadaki topraklama kısmını ben izninizle yukarı doğru bizim işimize karışmayacak bir şekilde şey yapmak istiyorum. Evet, bize gereken şu iki bacağı. Şimdi bağladık kırmızı kısmı. Bunu iyice buraya tutturuyorum. Şimdi bunu telefonuma bağlayacağım. Nerede bunun girişi ya? Evet. Telefona bağladım. Sadece bir tane dokuz voltluk pili kullanacağım. Onu baştan belirteyim. Ee, şimdi burada bu artı olduğu için bura, bu da artı oldu. Bu sadece voltajı sabitliyor. Öyle düşünün. Yani bu kablo sırf artı olduğu için artıya takacağız. Ee, ben hemen şöyle bir artıya geçireyim bunu. Evet. Artıya taktık. Diğer kısmını da şöyle yapayım ben. Diğer kısmını da eksi tarafına bağlayacağız. Ve telefonumuz gördüğünüz gibi şarj olacak. Ee, iyi temas ettiremiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi telefonumuz şarj oluyor. Ee, aslında burada ekstra olarak bu dokuz voltluk pil şeylerini de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi telefonum şarj oluyor. Çekiyorum. Şarj olmayı bırakıyor. Takıyorum. Şarj oluyor. <clears throat> Ee, bu şekilde telefonunuzu şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Ee, bu devre elemanını bulmak, almak çok zor değil. Ee, bir elektrikçiye gidip yetmiş sekiz sıfır beş, e, regülatör dediğiniz zaman ya da voltaj sabitleme <clears throat> entegresi dediğiniz zaman size verilecek, vereceklerdir. elli kuruş falan. Yani fazla bir fiyatı da yok yani. Ee, bunu da herhangi bir, bir tane eski telefon şarjı mı diyeyim. Ee, artık nereden bulursanız oradan elde edebilirsiniz. <clears throat> Ee, ya da bir ben daha önceden şöyle farklı bir yöntemle yapmıştım.
Ya da herhangi bir U S B kablosuna aynı şekilde şu şekilde bağlarsınız arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi normal U S B. Burası yine aynı şekilde bağlı. Ee, aynı şekilde bağlı burası. Burası U S B. Bunu micro U S B'ye nasıl dönüştürürsünüz? Bildiğiniz gibi telefonlarda O T G kablosu var. <clears throat> Bu mouse, fare falan takmak için kullanılan kablo. Bunun ucu micro U S B. Burayı U S B kısmını bağlarsınız arkadaşlar. Ve bu şekilde, e, size elde etmiş olursunuz micro U S B kısmını. Ama tabii ki daha basit ve kolay olsun diye böyle bir tane <clears throat> micro U S B ve bir de voltaj sabitleyici <clears throat> entegremizle, devre elemanımızla, e, bu işi de halledebilirsiniz. Of, alçatanın ucu açık kalmış. Hemen kapatalım. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yardım yaramıştır. Ee, dağda elektriğin olmadığı bir yerde elektrik gerektiği zaman telefonunuzu bu şekilde şarj edebilirsiniz. Ee, bu aynı zamanda dokuz voltluk piller yanında, e, şu şekilde kalem pillerle de oluyor. Ee, bu kalem pillerden dört tanesini seri bir şekilde böyle bağlarsanız arkadaşlar şu kısımlarından elektrikleri alabilirsiniz. Ya da onun yerine şu şekilde de bantlayabilirsiniz. Bu şekilde de şu iki kısımdan şu iki kısımdan elektriği alabilirsiniz. Ee, böyle de yapabilirsiniz. Her neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın bu arada. Unutmadan söyleyeyim. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Ee, <clears throat> daha çok kişi görsün ve yararlanması için paylaşın, abone olun ve beğenin arkadaşlar. Ee, sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bunları da bir yere